Bugün Karacabey'deyiz. Bayramdere Boğazköy'deyiz. Sümer Tarım'ın müşterilerinden Hüseyin abinin bahçesindeyiz. Burada bir program dahilinde ilerliyoruz. Hüseyin abimizin geçen geldiğimizdeki arazi fotoğraflarını da ekleyeceğim zaten. İyi günler. Bugün günlerden 2 Mayıs 2023 Yeniköy'deyiz. Kivi bahçesindeyiz. Budamalarımız yapıldı, sürgünlerimiz geldi. Biz bu bahçede Merkez Anadolu Kimya'nın tüm ürünlerini bir program dahilinde uygulayacağız. Şu anda uygulamalarımıza baktığımızda gayet güzel bir şekilde çiçeklenme ve sürgünler, hatta meyve toplarımız da gelmeye başladı. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bereketli olsun. Bekleyip ara ara videolarımızı çekip hasatı burada da meyve iriliklerine bakacağız.
Karışıyor. Yalnız şöyle yapacaksın. O zaten torba olarak ne var, şey var. Maestrolar onlar ayrı zaten. Onda sıkıntı yok. İstersen şöyle yap. Önce mikromotu verdikten sonra arkasından o paketler tozlar var ya. Maestro, Special Pert. Zaten bir tane Special Pert vereceksin tankta. Şeyin yarısını kullanacaksın. Nedir o?
Orada sürgünler yeni başlamıştı. Uygulamamızla başladık. Şu anda çiçeklenme gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Görüntü olarak baktığımızda da ağaçlarımızda gayet güzel bir şekilde ilerliyor. İnşallah verimli olur.
Merhabalar. Yine Bayramdere Boğazköy'deyiz. Hüseyin abinin kivi bahçesindeyiz. Bilindiği üzere burayı baştan sona hasata kadar devam edeceğimizi söylemiştik. Şu anda da meyvelerimizin irileşme dönemindeyiz. Uygulamış olduğumuz programda Merkez Anadolu Kimya'nın ürünlerini işte Haydar Bey'in vasıtasıyla buraya ulaştırdık. Ve burada düzenli ve sistemli bir şekilde tüm ürünlerini, tüm elementlerini uygulamaya devam ediyoruz. Başta Backfit olmak üzere, Backfit, ondan sonra bizim en Smart BM dediğimiz 21'lik şeker gübre. Bunun yanında işte gene dengeli gübrelerimiz, damlama gübrelerimizle, iz elementlerimizle, işte toprak düzenleyici hümik fulvik asitlerle birlikte komple bir bakım yaptığımız bir bahçedeyiz. Burada Hüseyin abi düzenli ve güzel bir gübreleme ile teklemelerini de güzel yapmış. Meyve şu anda gayet gelişim düzeyinde üzerine geçmiş durumda. Meyveler standart iriliklerini almış. Gayet güzel bir şekilde şöyle bir baktığımızda kendini gösteriyor. Uzatmalar gayet düzgün olmuş. Güzel bir şekilde de ilerliyor. Biz buradaki incelemelerimize devam edeceğiz. Herhangi bir yapraklarında da bir problem gözükmüyor. Sulaması ve gübrelemesi gayet başarılı bir tavda.
Yani şunu söylemek zorundayım. Doğru ürün, doğru zamanda, doğru miktarda kullanıldığı zaman da başarı geliyor. Bizi izlemeye devam edin.